Kırım Harbi'nden yirmi dört yıl sonra iki büyük güç yeniden karşı karşıya gelmişti. yirmi dört yıl önce Osmanlı, Ruslara karşı savaşın önemli bölümünde tek başına mücadele etmiş, İngiliz ve Fransızların savaşa Osmanlı tarafında dahil olmasıyla Ruslara karşı kesin bir zafer kazanılmıştı. Ancak askeri sahada kazanılan zafer diplomaside karşılık bulmadı. Ve durum bununla kalmamış, imparatorluk gelirlerinin çok üstünde bir borçlanmaya girilmişti. Bu borçlanma Düyun-u Umumiye'nin kurulmasıyla mali bağımsızlığın yitirilmesine sebep olacak yolun başıydı. Giderek büyüyecek olan mali sorunlar henüz ufukta görünmeyen genç Türkiye'nin de sırtına büyük bir yük olacaktı. Kırım Harbi yenilgisi Ruslar için adeta bir travmaydı. İngiliz ve Fransızlar savaştan faydalanarak yeni taktik ve teknolojilerini kullanmış, Osmanlı'nın Ruslardan daha iyi bir donanmaya ve stratejiye sahip olması da kaçınılmaz bir Rus mağlubiyeti doğurmuştu. Çarlık tarafı bu mağlubiyeti iyi analiz etmiş ve kısa süre içinde askeri hayattan sivil hayata kadar reform çalışmaları başlatılmıştı. İkinci Alexander'ın bu çalışmalar arasında en dikkat ettiği husus donanmaydı. Osmanlı ile burun buruna yaşanmakta ve donanması çağın gerisindeydi. Nitekim reform çalışmaları bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Rus-Osmanlı Harbi'nin patlak vermesiyle aksamış, tüm odak harbe verilmişti. Ancak askeri alanda yapılan çalışmalar bu savaşta meyvesini verecek, Osmanlı İmparatorluğu ağır bir mağlubiyet alacaktı. Rusların savaşı kazanmasını sadece reformlara bağlamak doğru olmaz. Diğer tarafta Osmanlı askeri organizasyonunun zaafları da belirleyici faktördü. Bu nedenle daha çok yardımcı kruvazörler ve torpido taşıyan istimbotlarla gece saldırıları yaparak Osmanlı donanmasına zarar vermeyi amaçlamışlardı. Açık denizlerde aktif olarak kullanmadıkları gemilerin ise kıyı güvenliğinin korunmasında görevlendiren Rusların Karadeniz'de cereyan eden savaşta en çok yararlandığı araç ise yardımcı kruvazörler oldu. Kırım Savaşı reform hareketlerinin bir sonucu olarak kiralanan ya da el konulan bu gemiler oldukça süratliydi. Taşıdıkları yüz yirmi milimetrelik topları ile Karadeniz sularındaki Türk gemilerine karşı büyük avantajlıydılar. Boğaz'dan ayrılan on kadar yelkenli ticaret gemisini batıran Ruslar, deniz harbinde psikolojik üstünlüğü ele geçirmekle kalmamış, Türk ticaretini ve lojistik faaliyetlerini de baltalamıştı. yirmi bir Temmuz'da Köstence açıklarında Fethi Bülent kruvazörü ile Rus kruvazörünü muharebe etmesi, üç Ağustos'ta Şile açıklarında Ruslar tarafından batırılan dört kayık hem Osmanlı donanmasında hem de halk arasında endişeleri son noktaya kadar taşıdı. Rusların bu denli cüretkar hareketleri karşısında bir boğaz muhafızlığı kurularak emrine küçük bir filo verildi ancak nafileydi. Benzer hadiseler artarak devam edecek, hatta aynı kruvazörler on iki Ağustos'ta Varna önlerine bir yelkenliği daha batıracaktı. Ardından yaşanan kovalamacada Rus kruvazör hızlı olması nedeniyle Sivastopol'a doğru uzaklaşıp kurtulacaktı.
Rus kruvazörlerin bu yöndeki hareketleri kıyı halkında son derece paniğe sevk etmişti. Ayrıca bölgede gerçekleşen kömür nakliyatı da bu tip baskınlar nedeniyle aksamıştı. Yapılan reformlar Rusların zayıf Karadeniz donanmasını istediklerine ulaştırmıştı. Savaş boyu Osmanlı donanmasına ve tüccar gemilerine büyük zarar vereceklerdi. doksan üç Harbi'nin Türk tarafında duygusal patlamaya sebep olan Mersin Vapuru hadisesi ise şöyle meydana gelmişti. yirmi iki Aralık bin sekiz yüz yetmiş yedide Odessa Limanı'ndan Rusya isimli mühimmat ve top yüklü vapur her zamanki gibi Anadolu kıyılarındaki tüccar ve bazı kömür taşıyan Osmanlı gemilerini batırmak için yola çıkmıştı. Karadeniz'de gezinirken görüş açısında dumanı tüten büyük bir vapur fark etti. Dümeni değiştirerek yönünü vapura çevirdi ve takibe başladı. İstanbul-Trabzon arasında sefer yapan İdare-i Mahsusa'ya ait üç direkli uskurlu bir vapurdu Mersin vapuru. Derviş Paşa tarafından içinde Türk askerinin de olduğu bu vapur Rumeli ordusuna destek ve ikmal olması amacıyla gönderilmişti. Hava güzeldi, üstelik etrafta düşman da gözükmüyordu. Her ne olduysa Mersin vapurunun güvenliğini sağlayan iki kruvazör bilinmeyen bir sebeple vapuru gözden kaybetmiş, tek başına kalmış vapurun kaptanı ise inisiyatif alarak yönünü kendilerini takip eden Ruslara doğru çevirmişti. Bu büyük hata kendisinin vatan ihanetle suçlanmasına sebep olacaktı. Fırsattan istifade Mersin vapuruna top atışı yapıldı ve ardından hızla taciz edildi. Kısa süre içinde vapura çıkan Ruslar Türk emir komutasını alt ederek Mersin vapuruna el koydu. Rusların dahi hesap edemeyeceği türden bir başarıydı. sekiz yüzden fazla Türk askeri ve içinde bulunan azınlıklar Rusların esiri olmuştu. yirmi altı Aralık günü ufukta Kırım Dağları göründüğünde saat dokuz gibiydi. Sonunda saat onda vapurlar Kerson Feneri'nden geçerek Sivastopol'a ulaşmıştı. iki yüz altmış beygir gücünde olan Mersin vapurunun değeri yüz seksen bin rubleydi. Hapse atılan Osmanlı esiri sayısı sekiz yüz doksan üçtü. İçlerinden biri binbaşı, dört üst düzey subay, dokuz alt düzey subay, vapurun kaptanı, makinist, bir kurye, bir posta işçisi, on iki kadın, altı çocuk, yirmi bir yolcu, yirmi altı mürettebat ve askerlerdi. Vapurda aynı zamanda biraz altın, gümüş, mecidiye nişanı gibi değerli ganimetler de mevcuttu. Aynı zamanda pirinç, elma, yağ ve tütün yüklüydü. Kadınlar ve çocuklar Odessa'ya götürüldü. Bu olay öylesine bir yankı uyandırmıştı ki yabancı gazetelerde dahi yerini aldı. Payitaht yaşanan bu olayın etkisiyle çalkalanmakta, çeşitli dedikodular konuşulmaktaydı. Çok geçmeden Bahriye Nazır Said Paşa mecliste bu şayialara açıklık getirmek adına kürsüye çıktı. Halep Milletvekili Nafi Efendi, Said Paşa'ya Karadeniz'in Rus sahili kısmen abluk altına alınmışken nasıl olur da Rus tüccar gemilerinden bozma vapurların Karadeniz kıyılarına saldırı yaparak İstanbul Boğazı'na kadar gelebilmelerini açıklamasını istemişti.
Said Paşa cevaben Osmanlı donanmasının on iki kıta gemiden oluştuğunu, eldeki imkanlarla Batum'dan Venedik Körfezi'ne kadar tüm sahili muhafaza edilmeye çalışıldığını, Rusların birkaç tane hızlı gemisiyle yaptığı tacizler ile Bahriye'nin tüm gayretinin görmezden gelinemeyeceğini belirtti. Gece gündüz cepheden cepheye asker nakli ve kömür temini için pek çok vapur kiralandığını, zaten vapurların birçoğunun arızalandığını ve tamir muhtaç olduğunu da mebuslarla paylaştı. Bunun üzerine araya giren Aydın mebusu Yenişehirlizade Ahmet Efendi, Bahriye Nazırı Said Paşa'nın cevaplarından tatmin olmamış, Bahriye Nazırı'na gemi nasıl battı diye soru sormuştu. Muhtemelen esir alındığı gizlenmişti. Aslında Bahriye Nazırı da olayla ilgili elle tutulur bir malumata sahip değildi. Ama kesin olarak bir şey vardı ki meclis cevap bekliyordu. Said Paşa geçiştirir şekilde zaten eski bir vapurdu demekle yetindi. Ahmet Efendi ise bu duruma sinirlenerek tokat gibi bir cevap verdi. Ben vapurun eskiliğini değil, bayrağımızın şerefini soruyorum diye çıkıştı. Böylece mecliste tansiyon artmıştı. Bu sefer de Mersin vapuru kaptanlarının Dalmaçyalı olduğuna dair çıkan iddiaların yanıtlanması isteniyordu. Bahriye Nazırı Said Paşa cevaben Mersin vapuru kaptanları hakkında bir bilgisi olmadığını, ancak vapurun Trabzon limanından ayrılmadan önce bazı casusların faaliyet yürüttükleri duyumunu aldığını belirtmesi üzerine mebuslar çileden çıktı. Öyle ki Said Paşa'ya Osmanlı Bahriyesi'nin savaş boyunca görevini icra edemediğini, sorumluluk alamadığından dem vurdu. Eleştirilere tepki gösteren Said Paşa, donanma olmasaydı Rusların az sayıdaki vapurlarının Karadeniz'i şimdiye kadar zapt edeceğini savunmasını yapsa da nafileydi, artık olan olmuştu. Mersin vapuru kaptanlarının kim olduğunu bilememesi, bu kadar hassas bir dönemde Rus asıllı birinin asker nakli için görevlendirilmesi, mebusları olayları suistimaller zincirinin bir neticesi olduğuna dair düşünmeye sevk etmişti. Rusların sık bir şekilde Osmanlı payitahtına bu kadar yakın mesafelere kadar yaklaşıp saldırılar yapması ve başarılar kazanması, halk nazarında Osmanlı Bahriyesi subaylarının alay konusu olmasına kadar gidecekti. Savaş boyunca Osmanlı İmparatorluğu yüz on üç bine yakın esir verecek ve savaşı kaybedecekti. Akabinde meclis feshedilecek, ikinci Abdülhamit'in otuz üç yıl boyunca süren istibdat rejimi başlayacaktı.